Merve.
Ne var, ne istiyorsun?
Seni bana yazmışlar. Yani Tülay Hoca. Dönem ödevi için ikimizi yazmış.
Bir bu eksikti ya.
Bence de. Ben de dedim İlayda dururken psikopat Merve'yi niye yazıyorsunuz dedim ama.
Devam et, devam et.
Yani çok sevindim tabii ben de. Sen de çalışkan bir öğrencisin sonuçta.
Ya konuyu bile tam olarak bilmiyorum ki.
Konu öykü, betimleme, karanlık.
Saçmalama Sedat, kadın konuyu söylemedim sana.
Yani işte umutsuzluk falan öyle şeyler.
Otur. Benim konularım bunlar.
Konularım derken?
Umutsuzluk, karanlık, cinayet, ihanet.
Yanlış mı geldim ben?
Yok hocam, doğru geldiniz de Kerem abi sınıfları değiştirdi.
Siz biraz bekleyin. Ben müdür beyle görüşüp geliyorum hemen.
Aksel abi, bu konuları siz görmüşsünüzdür. Bana bu soruyu çözer misin?
Ha, çözelim bakalım. Aha, penguenler.
Al yaz. O gün yine kapkaraydı her yer. Bulutlar, başına gri ekle, gri bulutlar. 3 nokta. Yağmur taşıyordu şehre. İnsanlık yine mutsuz, sıradan ve karanlık bir güne daha uyanmıştı.
O niye?
Baksana şu insanların hepsine. Bir bak, dön dön bak bak. Sence mutlular mı? Ha? Yani mutlu olunabilecek bir şey var mı? Sence? Bir dakika, devam ediyorduk. Aksaray'ın arka sokaklarında kırık dökük bir otel odasında yaşayan kahramanımız Petro Petroviç.
Anlamadım.
Anlamanı beklemiyorum ki zaten. Bugüne kadar kaç tane Rus yazar okudum?
Neyse hadi devam edelim. Ne demiştim en son? Kapkaraydı her yer. Sarı ceketiyle okula gelen Sedat Çağlayan
Ha ben.
başına geleceklerden habersizdi.
O nedenmiş?
Çünkü ben öyle istiyorum. Eğer başına ne geleceğini merak ediyorsan bence yazmaya devam et.
Yok arkadaşım, istemiyorum ben devam etmek.
Peki. Sen bilirsin. Ama bence ben tamamlayayım bunu. Çünkü seninle ilgili acayip bir hikaye var kafamda. Bak şimdi dinle. Kapıya geliyorsun. Ve kanlıların seni kapıda bekliyor. Petro Petroviç'e Ivan Ivanov. Daha sonra Sedat Çağlayan, yani sen bu sarı ceketinle kanlı bir cinayete kurban gidiyorsun. Nasıl? Bence süper.
Gençler kalkın. Kerem herkes tiyatro salonu istedi hemen. Hadi. Hadi. Hadi.
Gelmiyor musun?
Arkadaş 2-3 sene önce ölmüş herhalde. O gelmese de olur Sedat. Hadi biz gidelim.
Şuradan seni izliyordum bir süredir.
Hadi ya. Öyle mi?
Hı hı. Hepsi ağzının içine bakıyor. Çok güveniyorlar sana.
Güvenmekten başka şansları yok çünkü.
Arkadaşlar, Kerem herkesi tiyatro salonuna bekliyor. Hemen hadi hadi hadi.
Beyler, biz gitmiyoruz. Oturun.
Seninle gurur duyuyorum biliyor musun?
Kerem ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. İşimiz var.
Hadi sınıfınıza gidin.
İşimiz var dedim.
Sınıfları da sen değiştirdin değil mi?
Evet, öyle oldu. Ha bir de şey, hani ziller çaldı ya. O yüzden arkadaşlar bir 15 dakika gecikecek.
Bakalım müdür bey bunu duyunca ne diyecek?
Ya sen hiç kafana takma. Can Hoca'yı ben hallederim. Hadi işine bak.
Herkes hazır mı?
Hazır da Barış yok, bir de takım yok.
Melis'i gördün mü?
Yok, hiç görmedim.
Tamam. Hadi.
Başlıyoruz yani.
Ben yokken bir tatsızlık olmuş. Hı? Birileri meydanı boş bulmuş. Kerem Sayercilik oynamaya kalkışmış. Hı. Benden size tavsiye. Titreyin ve kendinize gelin. Ha. Eğer gelemiyorsanız merak etmeyin. Ben sizi toparlarım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Evet. Güzel. Şimdi bu arada belki aranızda bilmeyenler de vardır. Zeynep artık benim kız arkadaşım. O yüzden ona göre ayağınızı denk alın. Şimdi esas meselemize gelelim. Birkaç gün evvel bir olay olmuş. Zeynep'i çok üzecek bir olay. Ve aranızdan biri yapmış. Kim yaptıysa şimdi ayağa kalkıp özür dilesin. Ve ona göre cezası bayağı hafifleyecek. Peki, bir daha soracağım. Zeynep'i hanginiz üzdünüz? Peki. Tamam. <sighs> Çıkabilirsiniz. Hadi. Hadi.
Ne oldu anlat. Ya delirmiş ya. Yemin ederim delirmiş. Topladı herkesi tiyatro salonuna. Kim yaptı diye sordu. Kimseden ses çıkmayınca da kovdu herkesi salondan. İnanmıyorum, manyak ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.